İzmir Balçova'da görevleri başındaki iki kahraman polis memuru kurşunların hedefi oldu. Polis Baş Müfettişi Muhsin Aydemir ve polis memuru Hasan Akın, 16 yaşında bir lise öğrencisinin babasına ait pompalı tüfekle düzenlediği saldırıda şehit düştü. Saldırıda ikisi polis, 3 kişi de yaralandı. Saldırıyla ilgili yayın yasağı getirildiği için olay anı ve sonrasında kaydedilen o şok görüntüleri ekrana taşıyamıyoruz. Ancak saldırganın kar maskesi takması, iki sırt çantası taşıması, sırt çantalarının çok sayıda fişekle dolu olması ve parmağını havaya kaldırarak bir terör örgütünün işaretini yapması altı çizilmesi gereken detaylar.
16 yaşındaki lise öğrencisi babasının pompalı tüfeğiyle polis merkezine saldırdı. İki polisi şehit etti, ikisi polis, 3 kişiyi yaraladı. Çatışmada ayağı ve karnından vurularak etkisiz hale getirildi. Saatler sabah 8.50'yi gösteriyordu. İzmir Balçova'daki Salih İşgören polis merkezinin bulunduğu sokaktan ard arda silah sesleri yükseldi. İki sırt çantalı kar maskeli saldırgan direkt karakolu hedef aldı. Nöbetçi kulübesindeki polis memuru Hasan Akın ilk ateşte şehit oldu.
Katil zanlısı 16 yaşında bu sokakta oturan bir kişi ve şu ana kadar da herhangi bir suç kaydı ya da daha önce bir suç nedeniyle gözaltına alınmışlığı da yok arkadaşlar. Babasının 10 sene önce almış olduğu bir pompalı tüfek.
16 yaşındaki zanlı polis merkezine ateş açtıktan sonra kaçmaya başladı. Karakolun yanında emniyet müdürlerinin kaldığı lojman vardı. Silah seslerini duyunca dışarı çıkan polis baş müfettişi Muhsin Aydemir saldırgana karşılık verdi. O da şehit oldu.
Arkasından gelen bir müdürümüz vardı. Bu mahallede oturuyordu. O da onunla çatıştı. Vuruldu. Bir sivil polis daha geldi arkadan.
İki polis memurumuz hastanede tedavi altına alındı. Tabii burası yoğun bir sokak. Bu çıkan çatışmada bir vatandaşımız da elinden hafif yaralanıyor.
Rastgele ateş atıyordu. Bildiğin pompalı yani arka arkaya. Buradan baktım, çocuk oraya saklandı.
Bol miktarda pompalı tüfek mermilerini gördünüz.
Babasına ait ruhsatlı silahla sokağa çıkan saldırgan ailenin tek çocuğuydu. Uzun yıllar aynı sokakta yaşadığı için bölgeyi iyi biliyordu. İddiaya göre saldırıyı önceden planlamış, adeta profesyonelce hazırlanmıştı. İki sırt çantasını hücum yeleği gibi kullandı.
Önde arkasında çantası vardı. Çok Yaklaşık 40-50 tane yakın mermi vardı. Kapşon takmıştı, yani maske takmış. Sadece gözleri gözüküyordu.
Karakola saldırıp polislerle çatıştıktan sonra koşarak apartman boşluğuna girdi. Yerini polise mahalleli tarif etti. Polisin vurduğu saldırgan yaralı halde hastaneye kaldırıldı.
İki tane ses bombası attı. Biz arkasındaydık, işaret ediyorduk. Burada deyince bize doğru, arkamıza doğru, bize doğru ses bombası attı. Karşı tarafa da polise doğru da ses bombası attı.
Polis arkadaş orada şehit düşen polis arkadaş bizi uyardı, gelmeyin silahı var diye.
Adalet Bakanlığı saldırıyla ilgili 8 Cumhuriyet Savcısı görevlendirdi. Soruşturmada biri İstanbul Esenyurt'ta İran uyruklu şüpheli olmak üzere 6 kişi gözaltında. Biri saldırgan, diğerleri saldırganın anne babası ve iki arkadaşı. Babanın ifadesinde oğlunun son dönemde bilgisayarda çok vakit geçirdiğini ve radikalleştiğini söylediği öğrenildi. Bilgisayarına telefonla el koyulan 16 yaşındaki failin tüm bağlantıları araştırılıyor. Sosyal medyada yaptığı paylaşımlar tek tek inceleniyor. Saldırıda şehit olan 1. Sınıf Emniyet Müdürü Polis Baş Müfettişi Muhsin Aydemir'in daha önce terörle mücadelede görev aldığı öğrenildi. Oğlunun şehadet haberini alan annesi fenalaşarak hastaneye kaldırıldı.